İnşaatları yıkılan müteahhitlere yönelik hukuki süreçler hızlandı. Deprem faciası sonrası binlerce kişinin altında kalarak canını kaybettiği o binaların müteahhitleri için savcılıklar kolları sıvadı. Bakanlık depremlerde yıkılan binalarla ilgili deprem suçları soruşturma büroları kurulması için ilgili illerdeki Cumhuriyet Başsavcılıklarına yazı gönderdi. Yıkılan binalarla ilgili başlatılan soruşturmalar sürerken şimdiye kadar 168 müteahhit şüpheli sıfatıyla gözaltına alındı. O müteahhitlerden 9'u tutuklanarak cezaevine gönderildi. İkisi adli kontrolle serbest bırakıldı. 48'inin gözaltı işlemi sürüyor. Tutuklanan müteahhitlerden biri, Adıyaman'da 123 kişinin altında kalarak can verdiği 6 binanın müteahhiti Şükrü İşitmen. Yine Adıyaman'da yıkılan çok sayıda binanın müteahhidi olan Yavuz Karakuş ve eşi Sevilay Karakuş İstanbul'da tutuklandı. Çift Gürcistan'a gitmek üzereyken İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alınmıştı. Müteahhit Yavuz Karakuş, "Vicdanım rahat, her şeyi usulüne göre yaptım. 44 bina yaptım, 4 tanesi yıkıldı" ifadelerini kullanmıştı. Hatay'da yıkılan kule apartmanının müteahhiti Ömer Cihan da Antalya'da tutuklandı. Cihan depremzedelerin yerleştirildiği otelde gözaltına alınmıştı. Savcılık ifadesinde 35 bina yaptığını söyledi. Antakya'da yıkılan Erdoğan apartmanı müteahhiti Mustafa Erdoğan Keçecioğlu da Ankara'da gözaltına alınıp çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Adana'da bazı binaları yıkıldığı için gözaltına alınan ve ifadesinde mukadderat diyen müteahhit Hasan Alper Günde Kıbrıs'ta tutuklandı.
Ne yapıyordunuz Kıbrıs'ta?
Depremin simgelerinden olan Hatay'daki Rönesans Rezidansı müteahhiti Mehmet Yaşar Coşkun da yurt dışına kaçmaya çalışırken yakalanıp cezaevine yollandı. Yaşar ifadesinde binamız sadece yan yattı. Herhangi bir çökme olmadı. Bu kadar büyük bir depreme ve yan yatmasına rağmen bina dağılmamış ve ana iskeleti sağlam kalmıştır. Bu da binanın sağlam yapıldığını gösterir diyerek tepki çeken açıklamalar yapmıştı. Diğer 70 müteahhit hakkında gözaltına alma çalışmaları sürüyor. 7 müteahhit hakkında ise yakalama kararı bulunuyor.
Ambulans abi.